Herkese selam dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bazı konuları konuşmak istiyorum. Ara gaz veriyorlar. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben biliyorsunuz Maraş'ta oturuyorum. Bunu daha önce size söylemiştim. Maraş'ta bir yerde Akdo var. Yani Maraş'ta oturanlar bilir. Sütçü İmam Üniversitesi'nin o taraflarda bir Akdo var, tamam mı? Biz oraya geldik, arabayı park ettik. Ee, bizim araba hibrit. Hibrit. Şarja takmak istedik. Şarj varsa takak dedik. İşte gidiyoruz. Git, geldik. Şarj istasyonu var. Evet var. Ama ikisinde de benzinli araç var. Şimdi bu konuyu konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada biraz da insanların suçu var. Söylemek istiyorum. İnsanların harbiden suçu var. Şimdi arkadaşlar biz geldik. Bizim araba hibrit, onların aracı benzin normalde. Bizim park etmemiz lazım. İşte bu arabanın sahibi annem diyor ki işte yok arabanın şarjı vardı o şöyle böyle de işte taktırmak istemiyor. Yani yok arabanın şarjı varmış, yok şuymuş, yok buymuş. Boş boş veriyor yani. Arkadaşlar şimdi bu konuyu devletle konuşmak istiyorum. Devlet değil, pardon, özür dilerim. Bu konuyu mekan sahibine konuşmak istiyorum. Mekan sahibi niye oraya yere benzinli araçlar girmesi yasak demiyor? Ya da şöyle yapmıyor. İşte kabloları biraz daha uzun yapabilirdim. Mantıklı değil mi? Hadi park eti buradan çekip şuraya takabilirdin. Ama işte yapmıyorlar. Niye? Çünkü geri zekalılar. Açık açık konuşmak koş, konuşmak gerekirse geri zekalılar. Bu Akdo'ya da bir daha gelmeyeceğiz arkadaşlar. Bir çayı on beş dakikada getirdiler. İki tane çay söyle. Bak iki. iki. Bir tane waffle. Yalan söylemiyorum, yarım saatte geldi. Yarım saatte geldi. Yalan, yalan falan söylemiyorum. Yalan diyenlere buradan diyerdim ama diyemiyorum maalesef. Oğlum ne oluyor? Herkes yarış mı yapıyor? Ne oluyor ya? Oha. Neyse arkadaşlar biz konumuza devam edelim. Şimdi bu Akdo'nun buradan Yani şikayet edilmesini istiyorum. Talep ediyorum yani. Bu şarj cihazlarının kablolarını. Hatta bunu şarj firmasına söylüyorum. Bakın telif, telif yersem bu videoyu bir daha paylaşacağım. Gene telif yersem bir daha paylaşacağım. Sürekli böyle yapacağım. Bakın. İşarj denen bir firma. Bir firma arkadaşlar. İşte kabloyu uzun yapmıyor. Yapsa keşke. Yani keşke. Arkadaşlar insanlar vardı, o yüzden çekemedim. Neyse arkadaşlar, biz konumuza devam edelim. Ya arkadaşlar, şunu demeye çalışıyorum. Şarj firması azıcık kabloları uzun tut. Mesela ben şarj yerine park ettiğimde bile kısa geliyor. Buradan oraya nasıl yetsin yani? Ve bu konuda tedbir almanızı rica ediyorum. Özellikle hibrit ve elektrikli araçlarda mesela e, asıl gerekli olan şu, orada yere benzinli araçlar girmesi yasaktır. Yani bizim Türk milletimiz yapar. Girer abi. Ne olursa olsun girer. Burada en yapmaz mesela şarjınız çok az. Elektrikli arabaysa. E, hibrit araçta da söylüyorum. Sıkıntı yok. Herhangi bir araç ama hibrit veya elektrik, tamam mı? Gidiyorsunuz. Alıyorsunuz telefonunuzu elinize. yüz on ikiyi arıyorsunuz. İşte işte şarj benzinli bir benzinli araç şarj yerine park etmiş diyorsunuz ve plakasını söylüyorsunuz. İşte plakası şu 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 diyorsunuz ve orada ceza kesiliyor. Aslında yapılması gereken o. Bence onun yapılması gerekiyor. Ve ayrıcalıkla bakın, buraya bir emniyetten kamera yerleştirecek benzinli araçların yerine hemen koyduğu anda tak yapıştır. Cezayı tak yapıştır. E-Devlet'ten bakar zaten yani. Bence öyle yapılmasını istiyorum. Şarj firmalarını da uyarıyorum. Lütfen kabloyu uzun yapın ve çalışır şarjlı yapın. Bazıları çalışmıyor abi. Hiç denk gelmedim ama ba- bazı yerlerde gerçekten çalışmıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar öyle. He, bu arada şeyi unuttum. Bakın bir dakika. Kamerayı alacağım. Bakın.
Arabada şekil şukul he. Böyle fena değil. Bu arada ben size yeni arabam videosu çekmeyi unuttum. Tamam, niye unuttum söylüyorum. Kuzenimin nişanı vardı arkadaşlar, ona gittim. Akşam da işte telaş vardı, o yüzden yapamadık. Yarın yapayım dedim. Yarın da dönüşümüz oldu. Zaten bak sesi duyuyorsunuz. Abi ne oluyor ya? Şehirden lav mı geliyor? Nereye kaçıyorsunuz? Anlamıyorum yani. Neyse arkadaşlar. Yani öyle. Size video yayın, yayınlayacağım. Video oyunlarınızı unutmayacağım. Hiçbir zaman unutmayacağım. Ve siparişler gerçekten çok geç geliyor arkadaşlar. Bunu söylemekle geçmeyeceğim yani. Gerçekten siparişler çok geç geliyor arkadaşlar. Çok geç. Bu arada hangi aklıda olduğumu soracaksınız. Şöyle göstereyim. İnşallah görmüşsünüzdür. Burayı Maraş'takiler bilen bilir arkadaşlar. Tipimden de tanır. Yani gösteriyorum. Üniversite civarları Maraşlılar bilir arkadaşlar. Ve bazı konuşacak konularımız var. Abone sayımız çok az. Ve bunu arttırmamız lazım. Gerçek izleyiciler de çok kanalımıza bakmıyor. Shorts yapsam bile yani boşa gidiyor. Canlı yayın yapıyorum. Yok YouTube şu sebepten dolayı kaldırılıyor. Ay kaldırdığın canlı yayını. <coughs> Pardon bir dakika. Kaldırdın canlı yayının ben. Ya. Abi ağır konuşuyorum. Ama burayı tabii ki de sansürleyeceğim. Yani sansür değil de burada sesi keseceğim. Yani böyle. YouTube'un da böyle gerizekalılıkları oluyor arkadaşlar. Ve hiç para kazanamıyoruz. Bunu söylemekle geçmeyin. Para kazandığımız ilk gün ne yapacağım biliyor musunuz? Bisikletimi paramparça ettim. Ve parçalarını hurdacıya sat, sattım. Part bir. Part iki falan çekmeyeceğim. Belki çekebilirim ama para kazandığımız ilk gün bisikleti parçalayacağım. Part ikide de ikinci bisikleti parçalayacağım.
Abi yeter ya. Bir para kazanamıyoruz arkadaşlar. Bu arada bir dakika bir şey bakıyorum da. Bu ne? Bu ne lan? Neyse tamam, bir şey, bir şey yok. Şu an araba açık değil arkadaşlar. Arabayı açabilirim ama açmıyorum. Çünkü çok elektrik harcıyor arkadaşlar. Bunu da söylemekte geçmeyeyim. Bu arada İnşallah sansür yemeyiz ama, ay pardon, inşallah telif yemeyiz ama gösteriyorum. Telif yersek de sansürlerim. Arabanın markası bu arkadaş. Oğlum marka gözükmüyor lan. Bak B Y D. Arabadan memnun muyum? Memnunum açıkçası. Memnunuz yani hali olarak. Gayet güzel ve mesela diğer arabalarda ekonomik modda kullandığınızda çok gitmiyor. Ama bunu ekonomik moda aldığınızda normal gidiyor. Bunda kar modu da var. Karda işte yol tutuşu falan sağlıyor. Bence kar yağdığın anda kar modunu açmanız gerektiğini söylüyorum arkadaşlar. Neyse yani öyle bilgilendirmek istedim. Kanalımızda çok takipçi yok. Ve birkaç eleştiriden dolayı size söylemek istedim. Bilmiyorum kaç kişi izleyeceğini. Belki de bir izlenecek. Nereden biliyoruz? Neyse bu konulara da değinmeyelim. Arabadan memnunum. Anahtar tipi de arkadaşlar bu şekil. Arkada da B Y D yazıyor. Bakın arkada B Y D yazıyor. Kilit kapama düğmesi var. Açma düğmesi var. Bagajı iki kere bastığınızda açılıyor. Bakın. Pardon, şimdi açamam. Şimdi trafik gibi bir yerdeyim. Neyse. Bagajı iki kere tıkladığınızda açıyor. İki kere tıkladığınızda kapanıyor. Bu en aşağıdaki düğme böyle çember gibi bir şey bakın. Şöyle. Çember gibi bir şey bakın. En aşağı şuradaki. Böyle yuvarlak gibi bir şey. O da araba çalıştırma arkadaşlar. Yedek anahtarı bunun aynısı. Tıpatıp aynısı arkadaşlar. Şimdi arabayı tanıtmayayım, sürpriz olsun. Çok güzel bir özelliği var. Ben onu da çok beğendim. Neyse arkadaşlar. Diyeceklerimi dedim zaten. Ha bir de arkadaşlar mesela bakın.
Ben bu araba kapalıyken çok kapatamam ama araba kapalıyken açmaya içeriden açmaya çalıştığınızda arabanın alarmı ötüyor. Bununla düz kontak asla yapamıyorsunuz. Ama düz kontak asla olmuyor. Bunda el freni derdi yok. El freni yok. Sadece park var. Arabayı kapat mesela. Burada durdunuz. Park modunu alıyorsunuz. Burada start stop tuşu var. Burada var mesela. Burada yok. Şurada. Normalde şu kısımda olması lazım. Şu, şu direksiyonun alt kısmında şurada olması falan lazım. Ama orada değil. Yani güzel ledleri de var. Güzel. Dur şimdi arabayı tanıtmayayım. Tamam. Yani el freni derdi yok. Bir şey yok. Yoruldum ya. on beş dakikada video çekiyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya. Derdimi anlattım. Falan filan. Sensör. Ne oluyor ya? Harbiden ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Ne oluyor abi? Şunu göstermeyi unutmayayım. Bu çok önemli bir özellik değil. Lan ışık niye açılmadı? Işık değildi pardon. <laughs> Söylemeyeyim. Işık değil de başka bir şey. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın like, aboneliğiniz ve like'ınız çok önemli. Neyse arkadaşlar. Hepinize bye bye.